Rasim abi hani sonuç itibariyle sitende bir anket yapıyorsun sen. Hangisinde daha iyiyim diye de bir soru var.
Aa.
Komedi, var vallahi.
Öyle sormamışımdır canım. Hangisinde daha iyiyim?
Aa.
Ya var.
Ha, hepsinde daha iyiyim de hangisinde
Ya.
Ay şıklar önemli burada.
daha iyiyim?
Hangisinde soruda bir sorun yok.
Sebastian anketi getir.
Hangisinde daha iyi?
Anket geliyormuş şöyle. Hangisinde daha iyi? Abi diyor ki komedi, dram, kötü adam, eşcinsel. Hangisi seni mutlu etti?
Allah Allah. Bence sormamıştır.
Eşcinsel mi?
Koyduk. Koyma. O şey, ankette yoktu. İşte efendim.
Ha.
Orada tabii yani yaratıcı olmak zorundayız. Yani şeyin orasına.
Ne?
Eşcinsel rolü de vardı ya. Yani komedide, dram.
Rol.
İşte kendini hangisinde, nerede iyi hissediyorsun abi?
Hepsinde ya. Yani hepsini seviyorum. Oyunculuğu seviyorum. Yani dolayısıyla komedi, dram falan
Ben peltek rolleri. <laughs> Peltek rolleri çok.
zaman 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 onu yapmak hoşuma gidiyor.
Yani hem de kendini şaşırtman da önemli değil mi?
Evet.
Ya ben bayağı bir masumlaştım, fark ettiniz mi?
Niye öyle oldun ki?
O eşcinseli niye öyle kattık ki oraya şimdi yani? Ne gereği vardı?
Ne var?
Ha,
Niye?
Normal ya, gençsin, en deli zamanın şimdi katacaksın tabii ya.
çok iyisin ya. Muhteşem, muhteşem.
Gençsin şimdi, en deli zaman.
<laughs> Peki, Kaygısızlar'daki Kültigin karakteri kült oldu.
Sen
Elbette hala yani Erzincanlı kardeşimiz de söyledi. Buradan bir kült çıkar mı 80'lerden?
Buradan yani rol kişisi olarak çıkacaktır ama o Ahmet, yani benim canlandırmaya çalıştığım Ahmet olmaz o. Dizi anlamında, konsept anlamında kült bir dizi olacağını umuyorum ama bireysel anlamda
Kim patlar abi? Söyle ya, biz bizeyiz burada. Fark etmez.
Ceyhun.
abi, İlker muhakkak şu an bence %30, %35 ile gidiyor performans anlamında.
İlker Yürür diyorsun.
Ceyhun geliyor Düsseldorf'tan.
Abi Berat var, Serhat var.
Dayının şeyi Berat var.
Bence evet, bizim yani şu an yan karakterde gibi görünen arkadaşlarımız dahil bütün kadro patlamaya hazır.
Berat Yenilmez var.
Nerede patlayacaklarını bilemeyiz yani.
Hazır bir bomba gibi.
Çok çok çok
Abi sen yönetmensin, sen de
Bir tek ben
gerçekten.
bilmezsen kim?
patlamayı düşünmüyorum. Yani ben orada
Bir tek Rasim abi o patladı.
<laughs> Farkında mısınız ya? Hiç Rasim abi oynamıyor kimse.
Artık önümüzü aç abi. Yeter artık patladı.
Abi gördün mü işte bunlar da böyle intikam alıyorlar. Sen paşa torunuyum, paşa torunuyum diye gezersen.
Hayır. Hayır, onlar dahil diyorum Rasim abi. Zaten patlamış zaten. Biz tanıdığımızda patlamış.
doğru konu.
Abi ne biçim
Patlamış patlamış
Patlayacağı
<laughs>
abi.
kadar.
patlamış abi.
Yüzüme baka baka patlamış ya.
Ya beni o bildiğin yani öyle bak.
Hayır yani seni takdir etmek kimseye düşmez, o anlamda söylüyorum.
Sen Cüneyt abinin vurulmasını niye beğenmedin?
Hayır.
Hani neyini buldun?
Hangisi?
Onu yapabiliyor.
Yok, yapma anlamında söylemedim.
Yapsana.
Ya Cüneyt abinin vurulmasını yapsana ya.
İlyas Salman'ı acıklı bulurum ben de ondan. İlyas Salman'ı.
Abi Cüneyt abi vuruluyor.
Ya nasıl vuruldu? Ayakta ölür Cüneyt abi.
Hadi bir ayaktan lütfen şöyle.
Evet ne olur bir ayakta ölür müsün?
Saçlar, estağfurullah, estağfurullah.
Evet bir ayakta ölüyor.
Onu al.
Hayır hayır, lütfen lütfen.
Şoray Uzun ayakta ölüyor.
Saçlar ama şey
Saçlar yetersiz. Bir peruk
Biraz daha
dalga yok,
alalım.
saçlı olması gerekiyor.
saç yetmiyor.
Saç yetmiyor diyor.
Vurulun tabii bu şey yapar.
Ha biz onu oynatırız.
Ben ölmem.
Şey gibi hani harmandalı gibi ama ölmüyor, öyle kalıyor yani.
Evet abi ya şeyde sanıyorum gazeteci Kemalken galiba.
O harmandalını yapsana ya şöyle. Hangisi?
Ayakta öldü yani şöyle. Bir kafa düştü yani.
Harmandalı.
Disko ile karışık bir harmandalı yaptı.
O Kadir İnanır galiba.
O Kadir abi.
Ha pardon.
Sen Kadir abiye de bir ara şey yapmışsın. Bayağı ona da çalışmışsın. Bak bak.
Bak abi bak.
Bozmaz benim oyunumu.
Fakat ben bunun geleceğini hiç parlak görmüyorum ha. Abi yani Kadir, İnanır, Cüneyt,
Çok çalıştı Cüneyt Arkın. Çalıştığı adamlar çok çok tehlikeli.
çalıştığı adamlar çok zorlu ha, söyleyeyim ben.
Çok tehlikeli. <laughs>
Neyse vedalaşıp çıkarız bu akşam.
Eyvallah. Sana saygılar ya. Sana saygılar.
Kadir abiyle uzun süredir görüşmüyoruz. Ben kendi adıma çok özledim. En kısa zamanda
Ha, ben de özür
Bu da
mümkünse.
dilerim.
bağlama lafı.
Bu öyledir. Ama hakikaten bir ara çok iyilerdi ya. Kadir abi Şoray uzun yola çıkmadan önce Kadir abiyle bayağı kankalardı yani. Yanlış mı hatırlıyorum? TGRT'de hatta aynı dizide oynadınız mı?
Estağfurullah, hani kankalık denir mi bilmiyorum ama çok sık görüştük, evet.
Şu an tavla attınız mı? Ben attım mesela Kadir İnanır'la tavla.
Ya Kadir abiyle bizim bir anımız var. Onu tanışmadan önce o henüz bilmiyordur.
Ne olur anlat.
Bir bar var, bir restoran vardı. İsmini söylemeyeyim. Ben garsona sorardım Kadir abi içeride mi diye. İçeride derse girerdim. Ama tanışmıyoruz. Ama bonkörlüğünü bildiğim için gider şey yapardım. Merhaba abi. O da tanımıyor ama bir merhaba. Dayı bir emrin var mı? Hani ne emri olacak? Şunu git harca dese onu mu vuracağım ben? Öyle bir şey olmayacak da hani. Yo estağfurullah falan derdi. Görebileceği bir yere otururdum. Dayı ben şuradayım. Bir şey olursa. Abi istediğini ye. Füme somon ne istiyorsan ye.
Füme somon.
Tabii hesap diyorsun, o Kadir Baba, Kadir dayı ödemiştir onu. Çünkü merhaba dedin, hani bir icazet aldın oturdun. Böyle çok yemeğini yedik, helal etsin yani.
<laughs> Kadir abi bizi izliyorsan helal et yani hakikaten.
Nerelere takılıyor acaba?
Bilerek vermedi Şoray ismini
<laughs>
Ben Cihangir'deydi o dönem.
restoranın.
Hiç hesap ödetmez.
Hayır demek
Hiç hesap ödetmez.
Ya yemin ederim aynen öyle biliyor musunuz?
Hiç hesap ödetmez.
Ya hani
onun için bana her merhaba baba emrim var mı falan diyor.
Rasim abiye yazıyoruz.
Sen
çalışıyorsa
Sonra geçiyor köşeye oturuyor. Demek oymuş lan numara.
göz içine bakıyor bakıyor. Anla be abi artık artık söyledi.
Oradan da bakıyor bana.
Kadir abinin hakikaten öyle bir şey vardır ya.
Selam Rasim abi, bir emrin var mı abi? Yok ben şuradayım abi diyor, geçiyor oturuyor. Ben de o zamandan beri niye bunu böyle yapıyor diye bir anladım.
<laughs> Biz sana
Oğlum işte hesap ödemen lazım ama onu bize ödetmemen.
niye öğle yemeği yiyoruz canım setteyiz.
çalışalım ya bundan sonra. Ya İlker, Twitter'daki...
Efendim.
<laughs> Çok güzel söyledin. Artık soramam. O ses tonunun üzerine.
<laughs> Ya
Twitter'daki ismin Pervasız. Pervasız, pervasız.
Pervasız tiyatromuzun da adı Pervasız Tiyatro.
Pervasız. Anladım. Ne kadar pervasız olabilirsin?
Elimizden geldiğince olmaya çalışıyoruz.
Harika, harika. Pervasız rolünü senden iyi oynayan kimse yok.
Efendim?
Senden iyi oynayan kimse yok pervasız rolünü. O değil de abi, benim çok romantik bulduğum bir şey var senin hayatında. 15 yıl sonra hani Lisedeki aşkınla evlenmişsin ya. Bundan güzel bir şey olabilir mi ya?
O ortaokul evet.
Ortaokul yani.
Evet.
Yaşını büyüttüm galiba, çok özür dilerim ama ortaokul.
Yo hayır yani şey
Orta öğrenim diyelim kısaca.
orta öğrenimdeki bizim zamanımızda tabii ortaokul farklıydı.
Kırmayalım birbirimizi. Orta.
İlkokul başka, ortaokul var. 90'lar.
<laughs>
Çok, çok iyi hatırlarım ya ama mutluyduk o zamanlar be Mesut. <laughs> Ya evet, öyle bir hikayemiz var. Hatta orta okuldayken ben ona aşık olduğumu ona hiç söylememiştim. Şimdi işte 2000'lerde 2000'lerde <laughs> söyleyince pek inanmadı gibi gelmişti bana. Yani ben sana o zaman da aşıktım gibi. Biz evlenmeye karar verdikten sonra Balıkesir'e gittik. İşte annemle tanışması için ben de onun ailesiyle tanıştım filan. Annem fotoğrafları çıkarttı. Fotoğrafların içinden de eşimin ortaokuldaki vesikalık fotoğraflarından iki tanesini ben ona gösterdim. Hatta bir tanesi de ezik çürük çünkü cüzdanımda gezdirmişim filan, o zaman ikna oldu yani.
Of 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 ya o kadar sene.
Tabii o zaman da hani fotoğraf böyle 6 tane çektiriyorsun, pahalıydı, <laughs> renkli filan. Ya 6'da ikisini indirmişim yani, sağ olsun çocuklar. Çocuklar bulsanız şunun fotoğrafını filan diye. Öyle oldu yani.
Harika bir şeymiş ya. Müthiş romantik bir adamsın yani bildiğim, yani gördüğümüz ve anladığımız üzere.
Yani
Harika. 90'lar da önemli. 90'ları çekecek misiniz Müfit?
Ve oraya kadar geliriz
10
Dizi devam ederse
herhalde.
yıl sonra herhalde.
90'lara kadar geliriz.
90'lara atlarız.
Gelirsiniz atarsınız.
Dizi devam ederse inşallah uzun seneler 80'lerden başlarız.
Bir 10 sene Allah bereket versin.
Ya eder gibi geliyor Ayşe ya, ne bileyim yani.
Sonra Avustralya zaten ya.
Çünkü biraz dizide şey de böyle bir kronolojik yapıda olacak yani.
Ha yani o tarafa doğru giden bir şey.
Tabii. Yani mesela 12 Eylül'de 12 Eylül olacak. Aslında biz bunu yılbaşında, bugünkinde yılbaşı programı falan da vardı. Aslında yılbaşında başlamayı düşünüyorduk ama yetiştiremedik. Daha doğrusu yetiştiremedik dediğimiz şu, içimize sinmedi. Tekrar çektiğimiz sahneler oldu. Tekrar ekler oldu, çıkartmalar oldu. Dolayısıyla yılbaşında başlayacaktı. Ve böyle bir kronolojik sıra izleyecekti. Ve öyle de gidecek yani. Bundan sonra hep sahiden 1980'de ne olduysa onun paralelinde burada ne oluyor? Evet. Devamlı öyle gidecek.
Anladım.
Değil mi?
Evet evet.
Bu nasıl bir Matrix ya? Uf.
Yok ya ailemiz
Ha böyle Ezel gibi falan olmayacak değil mi hani böyle?
Ya bunu aslında Birol anlattığı zaman çok güzel anlatıyor yani.
2012'de başlıyor hikaye.
Ha.
Şimdi
Biz ona soralım o zaman. Ya Birol Güven'i çağırırsanız yarın akşam bir olsun.
Birol çok güzel anlatıyor bunu. Yani bir de ondan dinleyeceksin ki.
Şimdi tarihi olarak ben de bir şansımı deneyeyim dedim. <laughs> Şimdi tarihsel olarak şeyden gidiyoruz.
Giderek daha karıştırıyorlar değil mi?
<laughs> Milletin kafayı.
Tamamen anlaşılmaz hale geliyor.
bence evet diyelim.
Peki.
Evet evet.
Evet
Evet, bravo.
<laughs> Sen ne
En son
90'larda olacak.
diyorsun Şoray? Var mı bir fikrin bu konuda?
Müfit dişi çıkartak ve anlat.
<laughs> Tabii.
Abi Forrest Gump gibi, özür dilerim.
Koşacak.
Pardayanlar gibi. Yani hikaye devam ediyor.
Parlayanlar gibi.
Biz de Jean Depardelion olarak.
Oo.
Ya bir nevi mavi yol gibi bir şey yani.
Ya.
Ya ne yaptınız abi?
Ya şey gibi düşün. 90'ların 10 yıl öncesi gibi düşün bunu.
80'ler. Aa bravo. Evet, saat 23.45'ten bu yana aralıksız konuştuk.
Birol çok güzel anlatıyor.
Harika dostlarım var ve harika dostlarım müthiş manşetler çıkarttı bize, manşetler diyoruz.
Meğer ne güzel anlatıyormuş. Abi özür dilerim sözünü.
Evet, İroniçe diyor ki hocam biz de ekran karşısında yıkıldık, gene gelsinler ya da dur hiç gitmesinler zaten <laughs> diyor biri. Çok neşeli bulmuşlar. Şoray'ı sorar mısın 80'ler deyince Naim Süleymanoğlu nereye düşer, Aysel nereye düşer?
Ben sizin anılarınızı mı anlattım ya?
Bu soruyu aklında tut. An itibariyle manşetlerimiz Müfit Can Saçıntı. Müfit Can Saçıntı 80'lerin yönetmeni, senarist, eski mizah yazarı, bir televizyoncu, benim eski telefon arkadaşım. Bir ara kalem arkadaşı 80'ler deyince penfriend diye bir şey vardı. Kalem arkadaşlığı da yapmak istedik ama yetişemedik birbirimize. Pelteğim diye benden oyuncu olmaz sanıyordum ama şimdi bütün peltek rollerini bana teklif ediyorlar. O değil de ben Rasim'in bir anısını anlatayım mı? Yok yok. İlker'in bir anısını anlatayım. En iyisi ya da Rasim sen benim bir anımı anlatsana <laughs> diyerek geceyi özetledi. Çok güzel. Devam ediyoruz.
Evet.
İlker Ayrık. Valla 80'ler bende hızlı geçti galiba. Hiçbir şey hatırlamıyorum. Dizide abilerim, ablalarım sağ olsunlar çok yardımcı oluyorlar. Çok da eğleniyoruz. Benim derdim sokaklar. Arada enseye tokat yediğim oluyor. Niye yalan söyleyeyim? Bu arada içimden geldi söyleyeyim. Biz Müfit Can'la aynı iş yerinde çalıştık.
Şoray o.
O Şoray'dı. Anladım. Bizim editör de artık bizimle aynı iş yerinde olmayacak.
Biz de ama aynı iş yerinde çalışıyoruz.
Bundan sonra.
Şu anda orada, yani şu anda aynı iş
Hayırlı uğurlu olsun.
Şu an evet.
yerinde çalışıyoruz.
Doğru.
Ha, şu anda aynı iş yerinde. E tamam, ne oldu? Niye böyle yaptınız? Bak kız geldi.
Niye kovdun çocuğu?
Şu anda editörümüzü geri aldık. Baş editör olarak. İlker Ayrık'ı gönderiyoruz. Manşetleri Ayşe Tolga geliyor. Damsız girilmez dediler. Ben de arkadaşlarımın yanında geldim. 7 senedir televizyon dışında başka işlerle uğraştım. Benimkine biraz serbest meslek diyebiliriz. Uykusuzluk, aşk acısı. Kısacası her derde deva olacak yağlar benden sorulur artık. Güzel özetlemiş.
Güzel.
Güzel manşet yazmış.
E zaten bunu bu kadar söyledin sen zaten.
Ama benimkinde şey vardı. Biz Müfit'le şu anda aynı iş yerinde çalışıyoruz.
Evet, evet. Onu bir düzeltirsek.
Onu bir şey mi? Tekzip mi ediyorsunuz? Tasih mi yapalım?
İşte ne artık siz bilirsiniz.
Anlaşıldı ama o düzeltilsin diyorsun.
<laughs> Ben oho.
Çok güzel. Peki harika. Devam ediyoruz. Şoray Uzun. Horon
Hakikaten.
teperken sancısı tutan annemin bir motorla hastaneye yetiştirilmesiyle doğmuşum.
Motosiklet. Motosiklet.
Motosikletle. Efendime söyleyeyim. Üstelik motosikleti amcan çiviyle çalıştırmıştı.
Amcamın motosikletini babam çalmış.
Anadolu'da.
Anahtarı olmadığı için çiviyle çalıştırıyor.
Çiviyle. Çok güzel. Harika bir dünyaya gelme şekli. Anadolu'da ismim Sarı Dana'ya <laughs> çıktı. Ne tekim o tekim. Hatta şu tekim, ben oyuncuyum ve oyunculuk yapmak istiyorum. Cüneyt Arkın'ın dövüş tekniklerini de kendisinden öğrenmişliğim vardır diyerek özetledi durumu ve...
Şoray Müfit'le aynı iş yerinde çalışıyor.
Bir de
Orada kalmış.
Bir gecenin sonunda da o lafı edecek biliyorsun giderken değil mi? Biz bir şey düzeltmek istiyorum.
Hayır biz şimdi çift çalışıyoruz.
Ve Rasim Öztekin ustamız, ben bir Mesut'u görüp çıkacaktım ama kaldık programda.
Ya neden sarı onu öğren? Bu çok güzel.
Ayrıca paşa torunu olduğumu söylemem lazım. Vallahi paşa torunuyum. Ya cidden paşa torunuyum. Mesut inanmadın mı? Ya sokakta ara sıra sert çıkışlarım olur ama merak etme çıkışlarım programda olmuyor diyerek de içimizi rahatlattı sağ olsun. 80'lerden acaba benzerler bulabildik mi? Benzerler bulduk mu, çalıştık mı bugün? Gelir mi bir şey iyi? İyi bir şey geliyorsa bir de benzerlere bakalım. Ve o Erdal'la Müfit Can Saçıntı, evet. Evet, Müfit Can Saçıntı, Erdal.
Çok güzel.
Erdal'a biraz perma yapsak abi bildiğin Müfit Can Saçıntı.
Evet, evet.
Müfit Can'a biraz ne yapsak? Öyle yani ne yapsak olmuyor.
Ne yapacak bir şey olmaz.
Ne yapsak bir Erdal Tosun
İki güzel insan bak nasıl benziyor
Evet,
çıkartamayız oradan peki.
birbirine.
çok.
Müfit harika, mandıra filozofu, bizim
Süperdir ya.
Böyle değil mi Erdal Tosun?
canımız arkadaşımız. Devam ediyoruz.
Çok severim, hiç tanışmıyorum ama.
Abi iki güzel insan.
Bu kim?
Evet. Aha.
Hadi canım.
<laughs> Aa, aynı lan.
Bu ne ya?
Abi şu anda üçüncü benim yani. Konuşan benim. <laughs>
İlker Ayrık, Billy Boyd.
Aa, Photoshop'ta yaptığınız öyle.
Burada biraz şey yapmışız evet galiba. Saçı almışız, sana yerleştirmişiz ama aynı çıktınız abi.
Olsun, çok güzel. Gençsiniz enderiz ama yapacaksınız tabii şimdi bunları.
Bunlar da bu yaşta oluyor İlker. Yani şimdi ileriki yaşlarda bunu yapamayacağız sana.
Eyvallah. Eyvallah.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Sıradaki gelsin.
Kimmiş Billy?
Bu arada Billy Boyd hangi filmdendi? Onu çıkartamadım. Ayşe Tolga'yla Kobe... Abi bunlar nereden çıkıyor bu insanlar? Kobe Smolders.
Evet. How I Met Your Mother.
Ha.
Ha, ben senin ananı tanıdığımda. O çok güzel bir şey. Biliyor musun? O how.
Ben hiçbir şekilde benzetemiyorum ama herkes o yani Kobe'ymiş kadının adı da Robin dizideki adı ona benzet.
Ama senin orada ayrıyetten gözler sanıyorum lens.
Yok, kendi göz rengim öyle. Doğru ışıkta öyle çıkar.
Şu anda sen kahverengi lens mi taktın?
Hayır, gözlerim ela renktir.
Senin gözlerin ela mı?
Yes. Mesut'cum, gecenin bu yarısı görememiş olabilirsin
Her yerde belli.
Ayşe bu yağ tabii yağ göre değişiyor.
ama.
Şuraya fırlatsaydın bir tane gül yağı bir şey yağ.
Ya öyle şey.
Biz de ona göre bir şey olacaktık. Evet, sıradakini alıyoruz. Şoray.
Ya hayır ya.
Evet ya.
Sen hep santrafor olmak istemiştin.
Var mı bir ortak anınız?
Oradan soldan orta geldi. Ben yükseldim. Kafayı vurdum. Gol oldu öyle.
Olur lolo.
Gol oldu oradan öyle. Prekazi oradan orta yaptı. Ben vurdum kafayı öyle gol oldu öyle. Ben tam görmedim onu pozisyonu.
Çok güzel. Tanju'ya da imparatora, krala buradan.
Koseçki oradan sağdan ortayı yaptı. Ben yükseldim kafayı vurdum öyle.
Gol oldu.
Onu tam görmedim ben. Gol oldu olmadı onu bilmiyorum yani.
Peki alıyoruz son olarak.
Evet, Mikey ya da Mike Tyson, Rasim Öztekin. Oo. Evet abi ya. Mike valla yaşlandı ve sana benzedi.
Hayır, böyle bakınca Mike Tyson sürmeliymiş. <laughs>
Biliyor musun son film çekmeye falan başladı Mike Tyson. Böyle enteresan. Hollywood çok değişik şeyler. Hiç boksörlük yaptın mı Rasim abi? Sen sporla uğraştın ama anladığım kadarıyla.
Yok. Uğraştım ama hiç boksörlük yani o tarz şeyler yapmadım.
Böyle sert şeyleri sevmiyorsun galiba, değil mi?
Sevmiyorum ya, aileden kaynaklanan.
Biraz evet, bu paşa torunu olmaktan. Yoksa hani böyle Cüneyt Arkın'la.
Aileden kaynaklanan bir şey hiç yapmadım.
Peki size herhangi bir taciz oluyor mu Şoray'ın böyle hani abi ben işte tekme atarım bilmem ne.
Ya çok labali olmuyorum, bilmiyorum yani ne yapabilir falan, bilemiyorum.
Anladım. <laughs>
Ama sette çok eğleniyoruz ve zannediyoruz ki bu ekrana yansıyor.
Başta Rasim abi olmak üzere.
Şimdi klasik laftır ya bu, sette çok eğleniyoruz ve bu sanıyoruz ekrana yansıyor. Biz bunun şeysini, tersini şey yapacağız. Ve her gelen röportajı bundan sonra böyle vereceğiz.
Ters vereceksiniz, tersini.
Sette hiç eğlenmiyoruz ve sanırız bu ekrana yansıyor.
Çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için.
Aa!
Yani hepiniz ayrı ayrı harika
Yani
Yani ben şeker.
insanlar. Şarkı mı söyletmem lazım?
sabaha kadar sürmeyecek öyle dedim.
Abi gider yani istesek sonsuza kadar gider. Fakat yalnız tabii çok sevgili tweetçiler, tweettaşlarımız gelmiş. Bakalım ne diyorlar. Aa, dizilerin ve filmlerin ekranda İngilizce altyazı ile yayınlanma ihtimali nedir? Sizce de eğitim açısından iyi olmaz mı? Tamam, bu kavramsal tartışmayı daha sonraki bir programa verelim. 80'lerdeyiz madem, 2012'ye gelene kadar program bitmesin Mesut abi diyor. Çok güzel, o da güzel gitti. Çok güzel gidiyor, diziyi izlemedim şimdiye kadar ama kadrosunu çok beğendim. Acaba hangi gün çıkıyor? Söyleyeyim, bu akşam, hatta bu gece tekrar var, yarın gece var, öbürsü gün gece var, cumartesi pazar gecesi gece yarısından sonra var,
Yayın
Esas
var da var.
salı akşamları.
salı.
Salı.
Salı akşamları
Salı 19.50.
Salı akşamları, ha yani bu akşam.
19.50'de. TRT 1'de.
TRT 1'de program bitecek diye bunalıma gireceğim ya. Bu kadar ne zaman güleceğim bilemiyorum diyor. Bu kadro her akşam olsa her akşam izlersiniz. Bu kadro artık her akşam burada. <laughs> 80'lerden sonra.
Kadro olarak her.
Evet, bu da 80'lerin ve
Çok güzel.
Evet.
uyku müziğidir. Şöyle. Çocuklar artık yatabilirsiniz. Yavaş yavaş. Rasim abi çok teşekkür ediyorum katıldığın için.
Ben teşekkür ederim.
Şoray yıllar sonra aramıza döndün. Çok iyi yaptın.
Vallahi sebep olanlardan teşekkür,
Tamam.
Sebep olanlar utansın.
yani sebep
<laughs> Yani
Öyle girdi,
olanlara teşekkür ederim.
öyle başladım öyle gidecek diye korktum.
öyle girdi.
Ay
Bu imkanı verenlere çok teşekkür ediyorum ben.
harikaymış. Yani iyi ki varsın. Ayşe'cim o bitkilerin yağlarının arasından geldin, hakikaten sağalmış bir şekilde geldin. Tertemiz geldin. Hep öyle kal hayatımızda. Bak ne güzel şey de çalıyorum. Bu da senin bebeğine gelsin. Bence eve gittiğinde iyileşmiş olacak. Ne?
İnşallah.
Okaliptüs yağı. Ayşe'nin nerede yağcın? <laughs> Nerede yağcın?
İnternette.
İnternette.
Hı hı.
Ayşe Tolga yazın. İnternette sorun. Her türlü yağ.
Ya Ayşe'nin yağcısı burada yağcı. Var ya harikasın ha. Böyle güzel oynanır mı?
İlker Ayrık çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Harika bir geceydi. Çok yani dolu dolu konuştun. İçinden gele gele konuştun. Uzun uzun konuştun. Çok teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ederim. Bir iki küçük hata dışında.
<laughs> Düzeltsene.
Yaptık mı hata?
Gençsin tabii, en deli zamanı mı?
Hay şeyin, çünkü Şoray'la Müfit eskiden çalışmışlar şeyin.
Ha, onlar daha eski arkadaşlar.
Hiç önemli değil. Biz de şimdi aynı işe de çalışıyoruz. O da şey, hele, hadi bakalım. <laughs> Hadi bakalım.
Müfit, çıktığım bu zor yolda sana çok başarılar diliyorum.
Yok yok, çok keyif alıyorum valla.
Allah kolaylık versin. Yani yönetmenliğinde de bu büyük ustaları bir araya getirdin. Başarılar diliyorum.
Yok.
80'ler Salı geceleri TRT'de hayatımızda unuttuğumuz şeyleri hatırlatmak için. Yarın akşam burada yalnız olmayacak. Amerika'dan yeni dönen arkadaşımız...
Ha.
O arkadaşımız değil ki.
Geldi mi o?
O akşam Amerika'dan <laughs> yeni dönen arkadaşımız Aykut Oğut. İsviçre'den yeni dönen abimiz Burhan Öcal. Radyolara geri dönen kardeşimiz Ayça Şen ve bir uzun uzun yolculuktan geri dönen Hakan Erem'le, tüm dönenlerle yarın akşam 23.45'te buradayız. Hoşçakalın.